Yorumlarda sürekli içerik önerileri geliyor ve bu videoda yorumlara yazdığınız fikirleri oyuna ekliyorum. Ve ilk fikriniz elitralarla zırhları birleştirmek. Bunu tüm zırhlarla beraber yapabiliyorsunuz. Ve yapmanız gereken tek şey zırhın yanına elitrayı yerleştirmek. Daha sonrasında demir elitra göğüslüğünü üretebilirsiniz. Gerçekten bunu yapmak çok illegal hissettiriyor. Hem demir göğüslüğüm var hem de elitram var. Tamam, şimdi tüm zırhların elitralı halini üretiyorum. Ve şimdi bunu test etme zamanı. O yüzden aşağı doğru atlıyorum ve mağaraya doğru giderken netherite göğüslüğümle uçabiliyorum. Çok iyi. Bence bunu kesinlikle Minecraft'a getirmeliler. Yani neden getirmediklerini hala da anlamış değilim. Ve sıradaki fikir oyuna giyilebilir eşyalar ekle. Mesela gübre varilini alıyorum ve iple birleştirdiğimde artık gübre varilini giyebiliyoruz. Hatta şöyle göstereyim, sağ tıkladığım anda kafamda gübre varili var artık. Tabi giyebileceğimiz bir sürü eşya daha var. Mesela buna tıkladığımda kafamın üzerinde artık tüy var. Ya da kafama skalk da yerleştirebilirim. Ama benim favorim kesinlikle end çubuğu. Kafamın üzerinde boynuz var. Yani istersem oyuna yeni eklenen üreticiyi de yerleştirebilirim ve yüzüm var. Na- nasıl yani? Birazcık kızgın bir yüze sahibim. Neyse, sandığı deniyorum. Sandıkta çok komik duruyor bence. Kemiği aldığımda hayır, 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 bunun nesesini almayın. Ve sıradaki fikir oyundaki mobları daha büyük hale getir. Bunun için bize King yazan bir tane isim etiketi lazım. Bununla beraber moblara gidip sağ tıkladığımızda devasa hale geliyorlar. Tabi bunu köylüde de yapabiliriz. Ona da sağ tıklıyorum ve devasa oldu o da. Yani yanında küçücük kaldım ben. Peki demir goleme bu isim etiketini verdikten sonra ona vurup kaçmaya çalışsak kaçamıyoruz. Çünkü çok büyük. Köy gerçekten çok garip durmaya başladı. Demir golem gerçekten devasa. Yanında köylü var ve kocaman bir şekilde abone ol lan diyor. O zaman bunu farklı yaratıklarda da deneyebiliriz. Evet, bunun için antik şehire geldim ve Warden'ın çıkmasını istiyorum. Bakalım Warden'da nasıl olacak? Evet, Warden çıkıyor galiba tam olarak burada ve ona hemen isim etiketini veriyorum. Oha, şuraya bak. Evet, umarım benim peşimden kovalamaz. Kovalamazsın herhalde. Geliyor galiba. Aa, geliyor şu anda. Lav var, kaç. Oha, çok hızlı. Devasa bir yandan da şu kenarları takılmasa ölüyordum büyük bir ihtimalle. <laughs> Buraya gelemiyor ama hayır dur. Evet, yine de öldürdü beni. Şimdi denememiz gereken tek bir yaratık kaldı. O da kesinlikle tavuk. Yok, tavuk değil. Ejderha. Sırf bunun için ende geldim ve ejderha da aşağı iniyor. Bakalım ne kadar büyüyecek. Hemen sağ tıklıyorum ve herhangi bir şey olmuyor. Ejderhaya isim veremiyoruz. Bunu gerçekten çok merak etmiştim ama maalesef olmuyor. Ve sıradaki fikrimiz Minecraft filmdeki eşyaları oyuna ekle. Tabi film daha çıkmadı ama trailer'daki eşyaları ekleyebiliriz. Şimdi buraya üç tane tarif hazırladım ve bunlardan ilki savaş davulu. Trailer'da piglinler savaş davulu çalıyordu ve biz de çalabiliyoruz istersek. Üzerine çıktığımızda ses geliyor. Trailer'daki görüntüsüyle birebir aynı. Şimdi sırada çok konuşulan bir tarif var. Bunun için hemen demirleri alıyoruz ve bununla beraber ikili kova üretiyoruz. Evet, şu an elimde ikili kova tutuyorum ve bununla beraber iki tane su alabilirim. İstersek buraya hemen sınırsız su kaynağı yapabiliriz. Buraya tıklıyorum ve diğeri kayboldu. Nereye gitti? Evet, sanırım pek de iyi çalışmıyor ama lavı da denemek istiyorum. Mesela buradan bir tane lav alıyoruz Buradan da bir tane su aldıktan sonra ikisini de buraya yerleştirebiliriz. <laughs> Evet, taş oluştu. Tam olarak olması gerektiği gibi. Ama nedense iki tane suyumuz varken sınırsız su kaynağı yapamıyoruz. Sanırım kodlayan kişi bu detayı unutmuş. Şimdi sırada son tarifimiz var. üç tane çubuğu birleştiriyoruz ve çubuk kılıcı üretebiliyoruz. Aslında normal tahta kılıçtan çok da bir farkı yok. Sadece bir saldırı hasarı daha az vuruyor. Ama daha az materyalle yaptığımız için çok da sıkıntı değil. Yani işimizi görse yeterli. Bu arada Minecraft filmini merak ediyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve sıradaki fikrimiz kayışları çitlere bağlayabilmek. Zaten böyle bir özellik var diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Mesela kayışla beraber çitin üzerine sağ tıklıyorum ancak herhangi bir şey olmuyor. Ama çitin üzerine kayışı bırakırsak bu şekilde gözüküyor. Ardından diğer kayışımızı buna bağlayabiliriz. Bu sayede buildlerinizi daha güzel gösterebilirsiniz. Bence bu özellik normal Minecraft'ta da gelmeli. Kesinlikle çok güzel bir fikir. Sıradaki fikir oyuna gezgin aletleri ekle. Buradaki sandığa tüm eşyaları hazırladım. Mesela bir tane mıknatıs üretebiliriz. Ve bu mıknatısla beraber yerdeki eşyaları çekebiliyoruz. Sadece sağ tıklamam gerekiyor. Çok fazla materyal topluyorsanız kesinlikle işinize yarayabilir. Ve çok fazla eşyaya aynı anda ihtiyacımız olabiliyor. Onun için de bir tane çoklu alet yapabiliriz. Mesela bununla hızlıca toprakları da kırabiliriz, ağaçları da. Hatta istersek maden bile yapabiliyoruz. Tabi bu çoklu aletinizi Netherite'a da güçlendirirseniz çok daha uzun vadeli kullanabilirsiniz. Ve sırada uzaklığı ölçebileceğiniz bir tane eşya var. Onu da dürbünle beraber yapabiliyorsunuz. İsmi de menzil bulucu. Yani menzil bulucuyla sağ tıkladığınızda tam olarak ağacın olduğu yer yüz dört blok mesafedeymiş. Kısacası yapılar yapıyorsanız bu kesinlikle işinizi görebilir. Ve sırada kullanabileceğiniz bir tane büyüteç var. Üretmek de gerçekten çok basit. Bununla beraber kamp ateşlerinizi yakabiliyorsunuz. Mesela kamp ateşiniz söndü ve büyüteçle sağ tıklamaya başladığınızda kamp ateşini yakabiliyorsunuz. Güneş ışığı ve büyüteç kullanarak artık kamp ateşi yakabilirsiniz. Ve son eşyamızda mobların kaç canı olduğunu görebilmenizi sağlıyor. Ayrıca bunu da üretmek kesinlikle çok kolay. Steteskop sayesinde mobların üzerine sağ tıkladığınızda alt tarafta kaç canı olduğunu görebilirsiniz. Ya da moblar size ne kadar saldırabiliyor onu da görebiliyorsunuz. Gerçekten bu fikirleri sevdim ve hadi sıradakine geçelim. Sıradaki fikir oyuna görünmez ev ekle. Bunun için bize bir tane görünmezlik iksiri, bir tane de nether yıldızı gerekiyor. Bunları birleştirdiğimizde bize bir tane görünmez ev çağırma yumurtası geliyor. Ve buna sağ tıkladığımızda etrafta yeşil çizgiler oluştu. Artık bu alana evimizi inşa edebiliriz. Ve evi inşa ettikten sonra sağ tıkladığımızda ev kayboluyor. Tekrardan sağ tıkladığımda geri geliyor ama. Evinizi yaptıktan sonra bu elmas sayesinde evinizi gizleyebilirsiniz. Şu an dünyanın en saçma ve küçük evini yapmış bulunmaktayım ve bu evimiz artık görünmez. Bu evi gizlesen ne olur derseniz aslında haklısınız. Bu evin içine kim girmek ister bilmiyorum. Camları bile yok. Yani evimiz görünmez olabilir ve evimiz görünmezken içine girebilir miyiz diye sorarsanız evet girebiliyoruz. Hem de görünmez oluyoruz. Yani aslında burayı saklanmak için de kullanabiliriz. Kesinlikle çok güzel bir fikir olsa da arkadaki ev hiç güzel değil. Ve sıradaki fikir Ağaçtan düşen fidanlar otomatik ekilsin. Bunu yapabilmemiz için buradaki ağacı kırmamız gerekiyor. Ardından fidanlar yere düşecek ve otomatik bir şekilde ekilecekler. Bu sayede siz işlerinizi yapmaya devam ederken etrafta otomatik bir şekilde ağaçlanacak. Bu fikri kesinlikle çok beğendim. Çünkü bazen ağaç ekmeyi unutabiliyorum. Ama bu fikir sayesinde artık unutmayacağım. Sıradaki fikir oyuna burunsuz köylüler ekle. Bu nasıl aklınıza geldi bilmiyorum ama gerçekten merak ediyorum. Evet, tam karşıda bir tane köylü var ve burnu olmadan çok garip duruyorlar. Sanki uzun zamandır sakalı olan biri sakalını kesmiş gibi duruyor. Ama bence köylüler hala da aynı köylüdür. Bir bakalım ne diyeceksiniz abiler?
Abone olun.
Aynen öyle. Burunları gitmiş olabilir ama abone sevdaları gitmemiş. Peki demir golemin burnu hala da duruyor mu? Bakıyoruz ve evet, hala da duruyor. Bence köylüler burunsuz olarak çok eksik hissettiriyorlar. Şunların tiplerine bak. Bence köylülerin burnu fazlasıyla karakteristik. Yani benim saçımda olmayınca böyle oluyor. O yüzden köylüler, burnunuz kesinlikle durmalı. Burnunuzu yerim sizin.
Abone olun.
Neyse, fikir garipti de benim saçım böyle kaldı. Sıradaki fikir katman kayasını patlatmak. Saçım niye hala daha böyle? Neyse, T N T'leri yerleştiriyorum buraya ve çakmak taşıyla patlattığımızda bunların patlaması gerekiyor. Aynen öyle. Az önce katman kayası patladı ve saçım olmadan çok kötü gözüküyorum. Neyse, en aşağı inebilecek miyiz acaba? Tekrardan deniyorum ve boom, buralarda patladı. Artık katman kayasının altını görebiliyoruz. Ayrıca saçım da bir anda uzadı sanırım. Böyle daha iyi. Ve katman kayasını böyle patlatabilmek çok garip hissettiriyor. Neyse, sıradakine geçelim. Ve sıradaki fikrimiz Nether'a köy eklemek. Tam karşımızda bir tane kule ve köy var. Hatta köylüler bir yandan da tarıma başlamış. Tabi Nether'da olduğumuz için artık tarım lavla beraber yapılıyor. Ayrıca kuyunun içerisinde de lavlar var. Köylerdeki yollar da obsidyenden oluşma. Evlerin içlerinde Nether'da olduğumuz için yataklar bulunmuyor. Nerede yatıyorlar derseniz ben de bilmiyorum. Ayrıca köylerin yanlarında kuleler de var. Bakalım yukarıda neler varmış. Evet, yukarıya geldim ve burada Blaze Spawner varmış. Ve buradaki sandıkta da alevden çehre bulunuyor. Bu köyde kim yaşıyor derseniz de tabii ki de pigmenler yaşıyor. Minecraft'ta köylüler ekleneceği zaman önce pigmenler eklenmişti. Sonra modelleri köylü olarak değiştirdiler. O yüzden Nether'da köy fikri aslında fena sayılmaz ve örümcekler niye böyle şu anda? Ayrıca zombiler de normale göre çok daha hızlı geliyor. Abi siz mutasyon falan mı geçirdiniz? Ne oluyor? Sıradaki fikir oyundaki creeper'ların demesi, hayır.
Oh man.
Evet, bu hangi arzın ihtiyacıydı bilmiyorum ama evet, bunu da ekledim oyuna. Sıradaki fikir oyuna boru ekle. Evet, gerçekten boru eklemek. Tabi bizden nasıl bir boru istendiğini bilmediğim için beş tane boru ekledim. Ve bu boruları gerçekten yerleştirebiliyoruz. Mesela şöyle getirelim. Sonra buradan döndürüp bunun üzerine yerleştirelim. Bu sayede buradaki eşyalarımız artık buraya gidebilir. Ve bu borular gerçekten çok illegal hissettiriyor. Tamamen küplerden oluşan bir oyunda böyle bir boruyu görmek Garip. Tabi Super Mario'daki gibi borular da ekleyebiliyoruz bu şekilde. Taşıma işleri yapabilmek için gerçekten çok iyi bir fikir. Mesela arkadaşımın base'i tam olarak burada. Oraya yerleştiriyorum ve kendi base'ime eşyalar gidiyor. Tabi bu kadar devasa boruları arkadaşım görmezse sıkıntı yok. Ve bu mod son zamanlarda gördüğüm en iyi modlardan biri. Tabi fikir de öyle. Boru ekleme fikri kimin aklına gelebilir ki? Sıradaki fikrimiz mob oylamasında gözüküp oyuna eklenmeyen mobları ekle. Mesela iki bin yirmi üç yılında yengeçler eklenecekti. Yengeçler bu şekilde gözüküyordu. Hatta bazenleri bize selam veriyor. Çok tatlı gözüküyor olsalar da onu öldürmemiz lazım. Özür dilerim, içinden ne çıktığını göstermem lazım izleyicilere. Hiçbir şey düşmüyor sanırım. Birkaç dakika sonra ben birkaç tane daha yengeci öldürmüş olabilirim ve bana bir tane pençe verdiler. Bu pençeyi de fırına attığımızda bir tane pişmiş pençe alıyoruz. Tabii karnınız acıkırsa yengeç pençesini de yiyebiliyorsunuz. Yani hiç hayatım boyunca yemedim ama burada yeniyor işte. iki bin on yedi yılında mob oylamalarında Blaze'in daha güçlü hali oyuna eklenecekti. Evet, bu şekilde gözüküyordu ama onun yerine fantomlar eklendi. Evet, gerçekten fantomları buna tercih ettiler. Tabii ki vuruşta öldüğüne bakmayın. Sadece görüntüsünü gösterdim. iki bin on yedi yılındaki oylamada karnı çok acıkmış olan bir mob daha vardı. Bu moba büyülü eşyalar verdiğinizde büyülerini yiyordu ve geriye normal bir eşya olarak veriyordu. Yani elimde mesela savurma ikisi olan bir elmas kılıç var. Üzerine attığımda yemesi lazım. Tabii şu an yemiyor çünkü çalışmıyor. Ama yine de bu şekilde çalışıyordu. Sonra bu eklenmediğinde de bileme taşını eklediler. Yani elmas kılıcımı bileme taşına koyuyorum ve büyüsüz hale geliyor. Bence bileme taşı kesinlikle daha iyi bir karar olmuş. iki bin yirmi üç yılına geri döndüğümüzde de tekrardan çok tatlı bir mob var. Bir tane penguen bu şekilde yürüyordu ve pek de bir işe yaramıyor açıkçası. Oyuna sadece penguen eklensin mi dediler. Ve oyuna penguen falan eklenmedi. Açıkçası çok bir olayı yok aslında ve etrafta çok güzel koşturuyor. iki bin on dokuz yılında da oyuna akbabalar eklenecekti. Aynı böyle gözüküyorlardı. Aynı bu şekilde size saldırabiliyorlardı. Badlands biyomuna kesinlikle çok yakışırdı. Ama yine de oyuncular seçmediği için şu anda oyunda akbabalar yok. Kaldırılan moblar belki sonradan oyuna eklenebilirler. Hatta bazıları Minecraft Dungeons'a eklendi. Açıkçası bu fikir gerçekten güzeldi. Sıradaki fikir botlarla Elytra'yı birleştir. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu bilmiyorum ama hemen birleştiriyorum. Hadi göğüslükle Elytra'nın birleştiğini anladım da bu gerçekten çok saçma. Neyse, tam olarak burada deniyorum ve aşağı atladığımda uçabiliyorum. Evet, kanatlarım yok ama havada süzülüyorum. Bu gerçekten çok garip. Ve uçtuğumuz süre boyunca botumuzun canı gidiyor. Aynı Elytra'da olduğu gibi. Yani Elytra havalı gözükmese neyse diyeceğim. Ayrıca mantıken şu an iki tane Elytra takıyoruz. Bakalım ne olacak. İkisini de aynı anda kullanmış oluyoruz sanırım. Evet, gerçekten ikisinin de canı azalmaya başladı. Fikirleri ekledikçe oyun daha da garipleşiyor. Sıradaki fikrimiz yüzmeyi ve Elytra ile uçmayı daha iyi hale getir. Hemen buradan suya atlıyorum ve gördüğünüz gibi açılı bir şekilde yüzebiliyorum. Aynı hız trenindeki gibi yönümüzü değiştirebilmek birazcık garip hissettiriyor ve başım dönmeye başladı. Ama kesinlikle yüzmek bu sayede çok daha güzel hissettiriyor. Sanki uçak kullanıyormuşum gibi. Bir dakika, şu an ters miyim, düz müyüm? Ne oluyor anlamış değilim. Nasıl çıkacağım buradan? Nereden geldim ben? Aa, buldum.
Tamam, çıkabilirim. Çok az kaldı, hadi. Evet, gerçekten kullanmak çok zormuş. O zaman biz de Elytra'yı deneriz. Hemen Elytra'mı giyiniyorum ve havada uçmaya başladığımda üç yüz altmış derece dönebiliyorum. Kesinlikle yüzmeye kıyasla çok daha güzel. Mesela şunun arasından geçebilir miyim? Let's go. Bu fikir kesinlikle çok güzelmiş. Hadi şunun arasından geçebilir miyim? Aa. Evet, sanırım o kadar iyi değilim. Ama şuradan mağaraya girebilir miyim acaba? Hadi. Oh, let's go. Nereye gidiyorum ben? Evet. Gene öldüm. Bu fikri çok beğenmiş olsam da sürekli ölüp duruyorum. Sıradaki fikir de oyundaki mobların varyasyonları olması. Mesela buraya birkaç tane zombi çağırıyorum ama ikisinin de boyları birbirinden farklı. Mantıken oyundaki tüm zombiler aynı boyda olmamalı. Sonuçta herkesin boyu farklı. Tabi bu oyunda bulunan tüm yaratıklar için geçerli. Bu iskelet çok uzunken diğeri daha kısa. Son olarak aynı şeyi Creeper'da da deneyeceğim. iki saniye patlamasanız olmuyor mu? Tamam, şimdi hızlı olmam lazım. Evet, ikisinin de boyu farklı. O zaman bunu sevdiyseniz sıradakini daha da beğeneceksiniz. Umarım sıradakinde Creeper'lar yoktur. Ve sıradaki fikrimiz moblar animasyonlu bir şekilde doğsun. Şimdi ilk sırada Enderman var. Hemen deniyoruz ve Enderman yer altından yukarıya doğru çıkıyor. Tabi e, sinirlenerek çıktı dışarıya. Neyse, ondan kurtulmamız iyi oldu. Hemen diğerine geçelim. Koyunu da çağıralım ve koyun normal geliyormuş. Galiba bu barışçıl canlılar için geçerli değil. Tamam, o zaman örümceği çağırırız. Aynen öyle, örümcek yer altından çıkıyor. Ve oğlum sabahken bana niye saldırıyorsun? Neyse, hemen ona da gereğini yaptık. Sırada iskelet çağırmak var ve iskelet de aynı şekilde yer altından geliyor. Tabii yanacaksın maalesef, yani yapacak bir şey yok, bana vurma. Ve son olarak Creeper kaldı. Acaba nasıl çıkacak? Aynı diğerleri gibi yer altından patlayarak. Evet doğru, Creeper'ları sevmiyorum. Sıradaki fikir oyuna yıldızları ve gezegenleri ekle. Yani normalde yıldızlar var ama şimdiki kadar detaylı değil. Elime bir tane teleskop alıyorum ve gökyüzünü inceleyebiliriz bu şekilde. Mesela tam olarak şurada ayı görebilirsiniz. Normale göre kat kat daha küçük. Yani olması gerektiği gibi aslında. Tabi bir sürü ayarda yapabiliyorsunuz. Mesela buradan takım yıldızını aktif ediyorum ve artık takım yıldızlarını görebiliriz. Mesela tam karşıda Orion takım yıldızı var. Ve yanlış görmüyorsam burada küçük ayı takım yıldızı var. Hatta tam olarak ucunda da kutup yıldızı. Şimdi birazcık yukarıya çıktık. Çünkü aşağı taraf gözükmediğinde oraları da görebiliyoruz. Şimdi merak ettiğiniz bir şey olabilir. Mesela şuradaki sarı çizgi nedir diye buradan bakıyorum ve güneşi gördüm. Güneşin tam yanında da gördüğünüz gibi gezegenler var. Hatta Satürn'ün halkalarına bakın. Mesela burada hemen günü sabah yapalım ve gördüğünüz gibi hepsinin yerleri değişti. Yani olması gerektiği gibi birebir ölçek yapmışlar. Bu şekilde uzayı incelemek gerçekten çok güzel. Mesela tam karşıda Mars var. Hatta güneş üzerindeki patlamaları bile yapmışlar. Şurada patlama oldu. Evet, videoda beğendiğim en iyi fikirlerden biri kesinlikle buydu. Sıradaki fikir oyuna taretler ekle. Hemen buradan sandığımıza bakıyorum ve dört tane taret var burada. Ve bunların hepsi üçüncü seviye taret. Tabi birinci ve ikinci seviye taretler de var. Ama ben üçüncü seviyeleri deneyeceğim. Şimdi madene geldim ve taretleri deneyeceğiz. Burada iskeletler varmış mesela. Lazer taretini buraya yerleştiriyorum ve oha, bu ne böyle? Lazer fırlatıyor, şuraya bak. Bizim yerimize savaşabilirler bunlar. Hadi aslanım, vur bir tane daha, let's go.
Bak orada bir tane de Enderman var. Ona da keskin nişancı taretiyle saldıralım. Bakalım vurabilecek mi? Evet, vurduğu anda ışınlanıyor. Farklı bir şey beklemiyordum aslında. Neyse, bunu iskelet üzerinde deneyelim. Hadi oraya doğru ilerle. Aynen. Savaşın bakalım kim kazanacak. Hadi taret lütfen. Orada da savaş çıktı. Ve iskeleti örümcek öldürdü. Bizim taretler pek de iş yapmıyor sanırım. Burada da bir tane creeper var. Ona da taş taretiyle beraber saldıralım. Bakalım ne yapacak. Evet, tek tek saldırıyor ve patlayacak. Hayır. Taret bana doğru creeper'ı attı. Neredeyse ölüyordum. Çok da hızlı saldırdığı söylenemez. Şu anki favorim kesinlikle lazer fırlatan, yani şu arkadaki. Ama son olarak bu taretimiz kaldı. Bunu da koyuyorum ve bu ne böyle? Bacakları falan var. Ve tohumlar fırlatıyor. Yani bunu büyük bir ihtimalle kuş adam sever. Bunları evinizin veya köyünüzün yanına koyabilirsiniz. Bu sayede de korunabilirsiniz. O yüzden beğendim bu fikri. Sıradaki fikrimiz de oyuna gizli creeper'lar eklemek. Gerçekten çok sevdiğim için creeper'ları izleyicilerim benden bunu istiyor. Mesela burada bir yerde creeper görebiliyor musunuz? Ben de görmüyorum şu anda. Ama tam olarak şimdi bana doğru gelen bir şey var. Bir cisim yaklaşıyor efendim. O da galiba bir tane creeper. Ve boom. Evet izleyiciler, creeper sevgimi gerçekten çok iyi biliyor. Lütfen artık bana creeper'lı fikirler vermeyin. Sıradaki fikir oyuna renkli tahtalar ekle. Oyunda bulunan tahtalar bunlarken mod sayesinde on altı tane tahta ekledim. Abi seni eklemedik ama. Her renkten tahta ve çitlerin olması güzel olsa da bunlar daha ikonik gözüküyor. Belki bana öyle geliyordur. Sadece bunlara alışmış olduğumdan dolayı olabilir. Son fikrimiz oyundaki tavukları Enderman'le birleştirmek. Bu nasıl aklınıza geldi bilmiyorum ama tavuklar çok kötü duruyor. Hatta yanlarında eğildiğimde benden daha uzunlar şu anda. Çok saçma. Evet, tavuk Enderman fikrini beğendiyseniz yorumlara tavuk Enderman yazabilirsiniz. Ayrıca yakında çıkan diğer videolarımı da izleyip videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.